Merhaba arkadaşlar. Dilan Polat olayında yeni gelişmeler var. Ayrıntılarıyla anlatacağız, abone ol, beğen, kaçırma. Polat'ın sahibi olduğu Ant Kozmetik'in sahte belge düzenleyicisi olduğu ve 3 tedarikçi şirketten toplam 225 milyon 743 bin liralık mal alışının gerçek olmadığı belirlendi. Dilan Engin Polat çifti ve aileleri hakkında İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nun soruşturma yaptığı ortaya çıktı. Polat çifti hakkında suç örgütü kurmak ve yönetmek, suç örgütüne üye olmak, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklamak ve vergi usul kanununa muhalefet olmak üzere 4 ayrı suçtan soruşturma başlatıldı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı, 13 şüphelinin mal varlıklarını suçlardan elde ettiğine yönelik somut delil olduğunu belirledi. Şüphelilerin mal varlıklarına el konulup yurt dışına çıkış yasağı getirildi. Mal varlığının dondurulması nedir? Mevzuatta yer alan bilgiye göre mal varlığının dondurulması, mal varlığının ortadan kaldırılmasının, tüketilmesinin, dönüştürülmesinin, transferinin, devir ve temlik edilmesinin vesaire tasarrufi işlemlerin önlenmesi amacıyla, mal varlığı üzerindeki tasarruf yetkisinin kaldırılması veya kısıtlanmasını ifade eder. Engin Polat, 3 Haziran 1988 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Bir medikal şirketinin kurucusu ve yönetim kurulu başkanı. Dilan Polat kimdir? Dilan Polat, 21 Temmuz 1990 senesinde İstanbul'da dünyaya geldi. İki kardeşi bulunan Polat, annesini küçük yaşta kaybettikten sonra teyzelerinin yanında büyüdü. Doğum fotoğrafçılığı yaparak iş hayatına adım atan Polat, bugüne kadar birçok ünlünün fotoğrafçılığını yaptı. Video sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayınız.